Merhaba arkadaşlar. Doğrusu Bu adlı video serimizde bu akşam konumuz, daha doğrusu konuğumuz Mark Hyman. Mark Hyman'ı size anlatmaya gerek yok. Dünyada fonksiyonel tıp dediğimizde en önde gelen yüz. Fonksiyonel tıbbın dünyada en iyi bilinen yüzü. Şimdi Mark Hyman'ın topluma yönelik beslenme önerilerini topladığı kitapları var. Bugün bu kitaplarındaki öneriler ve burada bu önerilerine ilişkin gösterdiği kaynakları birlikte göreceğiz. Şimdi bir kitabı Eat Fat Get Thin, yani yağ yiyin, yağ yakın diye Türkçe'ye de çevrilmiş olan kitabı. Şimdi bu kitaptan bahsetmeden önce arkadaşlar size bir hatırlatma yapmama izin verin. İzleyeceğiniz videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın ki doğrusu bu videolarımız daha hızlı olarak yayılsın. Şimdi ikinci kitap, burada çok kısa olarak bahsedeceğim. Food, What the Heck Should I Eat? Yiyecek ya Allah kahretsin ne yiyeceğim kafam çok karıştı gibi gayet çekici bir başlığı olan, bir ismi olan bir kitap. Buralardan birkaç şey okuyacağız biz. Özellikle Yağ Yiyin, Yağ Yakın kitabından. Şimdi bu kitaptan bir bölümde tahıllardan, glutenden bahsediyor. Bu bölümde de, bu videoda da aslında biz Mark Hyman'ın glutenden, tahıllardan bahsettiği bölümlere göz atacağız. Şimdi burada İngilizce, çünkü bende bu kitabın orijinali vardı ve ben kitap okurken altını çizerim. O altını çizenlerdenim. Burada gördüğünüz gibi kitabın altını çizdiğim yerlerinden, sayfalarından çektiğim fotoğraflar olduğu için bu şekilde altı çizili olarak görülüyor. Şimdi neyden bahsediyor burada Mark Hyman? Tahıllardan, grains. Şimdi ve özellikle bunların içerdiği glutenden bahsediyor. Buradaki bölümü kısaca tercüme etmem gerekiyor, özellikle başlarını, çünkü videonun tamamı için bu gerekli. Dikkatle dinleyin lütfen. Milyonlarca Amerikalı için ve hatta dünyanın geri kalanında yaşayan milyonlarca insan için gluten, inflamasyon, otoimmünite yani bağışıklık sistemi hastalıkları, sindirim bozuklukları, akıl hastalıkları, otizm, depresyon, şizofreni, obezite, kalp hastalığı, demans yani bunama ve kansere neden olur. Bunları destekler diyor. Ve hemen devamında dikkat kesilmemiz gereken şu uyarıyı yapıyor. Burada konunun esas olarak ekmek ya da tahıldan öte, Çölyak hastalığının dışında da gluten duyarlılığı diye bir şey olduğuna dikkat edip bu da glutenin bu hastalıklardaki önemine işaret etmiş. Bakın zaten gluten bunlara yol açıyor diyor. Çeviriyorum. Çölyak hastalığı toplumun sadece %1'ini etkiler. Ancak gluten duyarlılığı toplumun %10'unu etkiler. Bu demektir ki 30 milyondan fazla Amerikalı gluten duyarlılığından muzdariptir ve bu hastalıkların tehdidi altında yaşamaktadır diyor. Çünkü Amerika'nın nüfusu 300 milyonun üstünde ya, onun için 30 milyondan fazla Amerikalı da gluten duyarlılığı var ve bu hastalıkların tehdidi altında yaşıyor ve işin kötüsü diye uyarıyor. Bunların sadece %1'inden azına tanı konuyor gluten duyarlılığı diye söylüyor. Ya da işte çölyak diye. Bunu bizim ülkemize uyarladığımızda 80 milyon desek yaklaşık 8 milyon kişinin de gluten duyarlılığı olduğunu düşünmemiz lazım. Ve bu kişilerin buradaki mental hastalık, otizm, depresyon, şizofreni, obezite, kalp hastalığı, demans, kanser, inflamasyon, otoimmünite gibi sorunlarla karşı karşıya olduğunu ve bunların %1'inden azına tanı konduğu konusunda bizi uyarıyor. Burada tabii işin önemli kısmı boş olarak konuşmadığını göstermek amacıyla bilimsel kaynak gösteriyor. Bu önemli ve gerekli. Herkesten her zaman talep etmemiz gereken bir şey. Bakın şuradaki rakamlar 3, 4, 5, 6, 8 diye kitabın arkasına baktığınızda referanslar kaynakça bölümünde bunların kaynaklarını görebiliyorsunuz. Burada biz önce gluten hassasiyeti, çölyak sadece, bunu aklımızda tutalım. Esas vurguladığı bu. Çölyak toplumda sadece %1, doktorlar ve tıp dünyası sadece çölyak üzerine odaklanmış durumda. Halbuki bu toplumun %1'i, bunun 10 katı kişiyi de gluten hassasiyeti var ve bu hastalıklara yol açıyor ve bunların da %1'inden azına tanı konuyor. Bunlar tanı konmadan ortada dolaşıyor diyor. Bu lafı söylediği yer, işte şurası bakın. 8 nolu referansı gluten duyarlılığına ancak %1'inden azına tanı konduğunu 8 nolu referansla bize kaynakça göstermiş. Biz kitabın 371. sayfasına gidelim. Çünkü kaynakça burada, en azından bendeki İngilizce baskısında. Burada gördüğünüz gibi Green ve arkadaşlarının 8 nolu bu referansı var. Bakalım o referansı arkadaşlar. Baktığımızda doğrusu şaşırıyoruz. Neden şaşırıyoruz? Çünkü burada gluten duyarlılığından bahsetmiyor. Burada çölyak hastalığından bahsediyor. Çölyak hastalarına tanı konulmuyor. Çölyak hastaları tanı konulmadan değişik rahatsızlıklarla ortada sürünüyor. Bizi bu konuda uyaran bir referans bu. Herhalde bir karışma olmuş olmalı. Tabii ki çölyak duyarlılığı için referans olarak, kaynakça olarak bula bula çölyak gibi bir konuyu veya ilişkin referansı bulması bizi şaşırtıyor ama bir yanlışlık olduğunu düşünüyoruz. Ve devam ediyoruz. Glutenle ilgili vermiş olduğu bu hastalıklara çölyak olmasa bile çölyak duyarlılığının bunlara yol açtığından ve bunlara tanı konulmadığından, sadece çölyak olarak görüldüğünden şikayet ediyor. Şimdi biz burada bunları tek tek inceleyelim arkadaşlar. Burada verdiği kaynakçalarda neler yazıyor bunları anlamış olalım. En başta mental illness, yani akıl hastalıklarına yol açtığını söylüyor glutenin. Burada 3 nolu referansı gösterdiği için hemen gene 371. sayfaya gidiyoruz. Ama gene çölyak hastalığı diyor. Gene çölyak duyarlılığından bahsetmemiş. Çölyak duyarlılığının böyle bir şeye yol açtığına ilişkin bir kaynakça bulamamış olmalı. Ama bu durumda çölyağı buraya getirmesi hakikaten uygunsuz ve herhalde gene hata oldu diye düşünüyoruz. Devam edelim. Arkasından gene glutenin otizme yol açtığı geliyor burada. Yani glutenin otizme yol açtığı ya da otizmli çocuklarda gluteni ve süt ürünlerini derler ya, gluteni kestiğinizde çocukların iyileştiğine ilişkin bir veri getirdiğini düşünüyoruz burada. Hemen 4 numaralı referansı, kitabın arkasındaki 4 numaralı referansı buluyoruz ve bakıyoruz. Burada gerçekten çölyak değil, gluten ve kazeinsiz diyetlerin, yani sütsüz diyetlerin otizmli çocuklardaki etkilerinin incelendiği bir çalışma. Fakat işin can sıkıcı yanı şu ki, araştırmanın sonucunda, daha doğrusu birkaç araştırmayı birleştiren bir meta-analiz bu. Bugün bu diyetlerin, yani glutensiz ve kazeinsiz diyetlerin otizmli çocuklarda yardımcı olduğuna dair kanıtlar zayıf bile demiyor. Zayıf dese weak evidence diyecek, poor evidence diyor. Çok çok zayıf bir Delil var diyor. Bu noktada tabii canımız biraz sıkılmaya başlıyor. Ama biz gene devam ediyoruz. Glutenin, yani çölyak dışı gluten hassasiyetinin, gluten duyarlılığının toplumda bu %10'unda, bu Türkiye'de 8 milyon gibi kişiye projeksiyonu yapılabilecek olan bir şey, şizofreniye yol açabileceğine ilişkin bir bilimsel referans vermiş. Bakın sırayla gidiyoruz. Hemen burada 5 nolu referansa gidip bakıyoruz. 371. sayfadayız gene. Bu noktada biraz derin bir nefes alıyoruz. Çünkü burada gene gluten hassasiyetinden ile ilişkili bir kanıt bulamamış olmalı ki Mark Hyman üstadımız gene çölyağa başvurmak zorunda kalmış. Bir sonrakine ümitle devam ediyoruz. Demans, yani bunamaya yol açtığını söylüyor glutenin. Gluten duyarlılığının. Hemen burada Altınoğlu referansa gidiyoruz. Altınoğlu referansa gidip baktığımızda arkadaşlar, buradaki hanımefendinin suratı gibi oluyor suratımız aslında. İfademizi bozmak istemesek de ama gene çölyak hastalığındaki bilişsel bozulmadan <clears throat> bahsediyor. Son ümidimiz burada gluten duyarlılığının dönüp dolaşıp bu 30 milyondan fazla Amerikalı, 8 milyondan fazla diyeceğimiz günümüzde Türkiye'de kanserin bir nedeni olabildiğine dair bize bir referans kaynakça vermiş orada. 7 numaralı. Hemen 7 numaralıya gidip 7 numaralıya bakıyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar gluten duyarlılığı da yok. Aslında burada kanser de yok verilen bu referansta. Yani insan ya buradaki hanımefendi gibi çığlık atmak istiyor ya da üzülüyor. Bakın çölyak hastalığı üstüne ve çölyak hastalığında ince bağırsağın zaten biyopsi alıp buradaki histopatolojiyle zaten tanı koyarsın. İnce bağırsağın histopatolojisindeki ağırlık, hastalığın ağırlığına göre hastayı önümüzdeki dönemlerde kaybetme riskimiz nedir? Buna bakmış. Ne gluten duyarlılığı var denen şey var, ne de kanser var. Bu söylediği şeylere üstadımızın Mark Hyman'ın arayıp tarayıp bulabildiği ve kitabına koyduğu kaynaklar bunlar.
<clears throat> Yani bu tabii <clears throat> insanı üzüyor ve gluten duyarlılığı denen şeye bulup bulabildiğiniz kitap yazarken kaynak bu mu diye insanı düşündürüyor. Son bir örnek olarak da diğer kitaba bakalım. Bu da Food, What the Heck Should I Eat diye. Bu da gene benim kendi evde orijinali bulup buradan altını çizerek <laughs> çalıştığım, not aldığım şeylerden biri. Burada gene burada karbohidratlar, yani bu karbohidratlar zehir ya, ne olursa olsun fark etmiyor. Öyle ya. Karbohidratlar, nişastalar, bunlar zehir ya. Burada bakın, nişastalar ve karbohidrat yüklü yiyecekler ve üzerine neredeyse tüm tahıllar için aynı şey söz konusu diyerek burada gene mental illness, yani akıl hastalığına yol açtığını söylüyor. Hemen gidip burada bu sefer bu kitapta 354. sayfaya gidiyoruz. Kitabın arkasında kaynakçada 12 nolu, orada belirttiği gibi 12 nolu bilimsel çalışmaya bakıyoruz. Burada ne yazıyor arkadaşlar? Bir çalışma var. Nasıl bir çalışma? Bütün uluslarda Danimarka'dan Kore'ye, Etiyopya'dan Şili'ye, dünyada ne kadar ülke varsa neredeyse bu ülkelerin gıda tüketimlerine bakmışlar. Yani ne kadar buğday tüketiyorsun, ne kadar balık tüketiyorsun, ne kadar fasulye tüketiyorsun, ne kadar patlıcan tüketiyorsun ve tüketilmiş bu ülkede. Ve bunun sonucunda bu ülkedeki şizofrenlerin, şizofreni hastalığına zaten yakalanmış olanların, şizofreni ortaya çıkması değil, şizofreni tanısı almış olan kişilerin ne kadar kısa sürede bozulduklarının durumlarının rapor edildiğini buradaki o ülkedeki gıda tüketimlerinin bir ilişkisi var mı diye bakılmış. Şimdi bilimsel çalışma terbiyesini aranızda bilenler bunun çok zayıf bir çalışma olduğunu, biraz zorlama olduğunu, ülkedeki tüketimle, ülkelerdeki tüketimle değişik ülkelerdeki şizofreni hastalarının durumlarının kötüleşmesi arasındaki ilişkiyi karşılaştırmak için önce değişik ülkelerdeki şizofreni hastalarına uygulanan tedavilerin aynı olması ya da standartize edilmesi, eşleştirilerek gruplar halinde değerlendirilmesi gerektiğini asgari şart olarak sunacaktır. Ama biz gene de bir çalışmadır, geniş bir çalışmadır diyerek devam edelim. Bir de aynı zamanda bu ülkelerde ne yenip ne içiliyorsa depresyon sıklığıyla bir ilişkisi var mı diye bakılmış. Çalışma bundan ibaret. Biz bu çalışmanın içinde hani bu tüm tahıllar, karbohidratlar falan diyor ya, buğday kelimesini aratalım Ctrl F'le.
Tam metninde. Buğday kelimesi 0 adet geçiyor. Peki tahıl kelimesini aratıyoruz. Grain kelimesini bir yerde geçecek. Göstereyim. Önce burada bakın gördüğünüz gibi Danimarka, Hindistan, Kolombiya, İrlanda, Nijerya, Rusya, <laughs> Japonya, Tayvan gibi her ülkenin gıda tüketimlerine bakılmış. Tamam. Sonra ben grain diye burada arattığımda tek bir yerde görüyorum. Tek bir kelime, tahıl kelimesi, koca metodoloji ve her yerde. Bu grain kelimesi arkadaşlar nerede geçiyor? Grain kelimesinin, yani tahıl kelimesinin geçtiği yerde sütte, süt, peynir, tereyağı, bitkisel yağlar, sebzeler, tavuk eti, keçi eti. Biz bunlar açısından baktık bütün ülkelerde ne tüketiliyor diyor. Ya pek iyi bir çalışma değil zaten kendi açısından da. Ama çalışma hiçbir şekilde direkt olarak tahılla, karbohidratların tüketimi oranıyla bile ilişkili değil. Sonunda bulunan ne? Çalışmada. Sonuç olarak ne bulmuşlar? Şunu bulmuşlar. Rafine şeker. Rafine şeker ve süt ürünleri tüketen, daha çok tüketen ülkelerde şizofrenlerin durumunun daha hızlı kötüleştiğini, o da 2 yıllık gözlem içinde söylemişler. İstatistikleri inceleyip. Ama tabii oldukça zayıf bir nedensellik açısından bir ilişki diyeceksiniz. Depresyon açısından ne bulmuşlar diyeceksiniz. Depresyon açısından da balık ve deniz ürünlerinin daha düşük tüketildiği yerlerde depresyonun daha sık olduğunu bulmuşlar. Bütün bulunan bu. <laughs> Bunun tahıllarla, karbohidratlarla, yani nişastayla, glutenle ilişkilendirmek hakikaten gerçekten mümkün değil. İnsan bu noktada şey diyor, yani Mark Hyman gibi birisi, yani yediği önünde yemediği arkasında çevresinde 50 tane asistanı vardır. Neden bunları, gluten hakkında bunları söylemek için bu ya ilişkisiz ya söylediğinin tersini söyleyen ya da gluten duyarlılığıyla değil de tamamen çölyak hastalığıyla ilgili olan, bu tıbbın bildiği bir şey.
Bunlar hakkında yaza yaza, araştıra araştıra bu söylediği kaynaklara mı muhtaç olmuş? Başka bir şey bulamamış mı? Göründüğü kadarıyla buradan anlayacağımız şey başka bir şey bulamamış. Bu da gluten hakkında bütün insanlar gluten yememeli, insanlar için gluten zehirdir moda görüşünü ideolojik olarak yaymaya çalışan kişilerin altlarındaki zeminin ve arkalarındaki delilin ne kadar zayıf olduğunu gözler önüne seriyor arkadaşlar. Peki şimdi ama şöyle diyebilirsiniz. Ya sen Türkiye'de fonksiyonel tıbbı sıfırdan hiç duyulmadığı zamanda Fonksiyonel Tıp Akademisi'ni, FTA'yı kurarak bu ülkede dünyada fonksiyonel tıbba en çok saygı duyulan ve belki en popüler ülkelerden biri, belki de birincisi haline getirmek için bu kadar uğraştın. Burada fonksiyonel tıbbın dünyadaki en önemli yüzü olan Mark Hyman'ın beslenme hakkında topluma söylediği böyle şeyler yanlış ve hatta çarpıtma ve bilimsel sahtekarlık olsa bile bunları söylemekle fonksiyonel tıbba laf gelmez mi? Oradan FTA'ya, Fonksiyonel Tıp Akademisi'ne laf gelmez mi? Sana laf gelmez mi? Bunları görmezden gelseydin, sussaydın daha iyi olmaz mıydı? Diyenler olabilir. Böyle düşünenler olabilir. Fakat arkadaşlar bunu yaptığımda iki şey kaybederim. Birincisi kendime saygımı. Bu da benim için yeterli. Ama ikinci bir şey de var. Güvenilirliğinizi kaybedersiniz. Güvenilirliğinizi kaybettiğinizde her şeyinizi kaybedersiniz. Burada şimdi Mark Hyman üstadımız bunları söylüyor. <clears throat> Kendi moda, kendi ideolojik inançlarına uygun olan görüşleri, kendi moda ya da moda haline getirmeye çalıştığı görüşleri toplumu yanlış yönlendirmesi adına, toplumu yanlış yönlendirmesine rağmen biz görmezden gelirsek, o zaman aynen onun düştüğü duruma düşeriz. Şu anda artık Mark Hyman ilaç şirketleri sizi kandırıyor dediğinde bizim ona dönüp de senin yaptığın gibi mi deme hakkımız olmayacak mı? Tereyağı yiyin, kuyruk yağı yiyin, Hindistan cevizi yağı yiyin, bunları sınırlı yiyin diyenlere inanmayın. Bunlar yanlış dediğinde, bütün tıp doktorları, bilim bunları yanlış biliyor dediğinde artık biz sana inanabilir miyiz?
Yani burada çünkü bir anlık bir hata keşke olsaydı. İnsan okurken bu istekle okuyor ama böyle bir şey maalesef yok burada. Düpedüz bir bilimsel çarpıtma ve sahtekarlık maalesef var arkadaşlar. Onun için biz burada FTA olarak ister Mark Hyman olsun, ister başkası olsun, isimlerin hiçbir önemi yok. Doğruları söylemeye, Doğrusu Bu adlı bu video dizimizde yurt içinde ve yurt dışında kim sosyal medya ve basın, kitapçı raflarındaki kitaplar yoluyla halkı beslenme konusunda yanlış yönlendiriyorsa ve buna bilimi alet ediyorsa, kaynakları, kaynakçaları çarpıtıyorsa ya da kaynak göstermeden tamamen kendi oturduğu yerden konuşup yanlış yönlendiriyorsa, bunların doğrusunu bizim inancımız açısından değil, bilimde insan aklının ulaştığı noktada bunların doğrusu neyse bunları söylemeye, anlatmaya devam edeceğiz. Bizim sizden ricamız bu videoları beğeniyorsanız beğenip paylaşmak ve yaygınlaştırmamıza yardımcı olmanız. Görüşmek üzere, sağlıklı günler, keyifli günler.